Tavukları pişirmişim, bebeğe de güzel bakmışım. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ah, Korkunç Bebeğin ikinci bölümüyle karşınızdayız.
Evet, her zamanki gibi çok güzel oynuyoruz.
Bu arada bu videoyu sizin için esprili yapacağız.
Evet ama ben ikinci bölümündeki çamaşır makinesini ona atamadım. Sizden çok özür diliyorum. Yani ikinci bölüme geçemedik. Ama ikinci bölüme geçtik.
İkinci bölümdeyiz ama ikinci bölümün bir kısmı yok, devamını gelecek.
Hı hı. Abla
Efendim.
yap. Tamam mı o espriyi? Çok güzel yapıyorsun.
En başında yapmıştım, başka bir tane yaparım arkadaşlar için aklıma gelirse.
Bak şöyle diyelim, olur mu?
Ben aklıma gelince söylerim.
Tamam.
Eve girdik, bu bebek nerede dur? Bebek ortaya çık bebek. Yoksa seni kızartma yapacağım bir güzel.
Bence de kızartma yapalım onu. Orada da değil.
Tavukları pişirmişim. Bebeği de bir güzel kızartmışım.
<laughs> Güzeldi. Bakın. Ablam burada o kadar korkuyor ki.
Bismillah. Bismillah, ne oluyor? Aa, lan. Bismillahirrahmanirrahim. Vallah. Allah belanı versin bebek. Tövbe tövbe. Arkadaşlar kusura bakmayın, size demedim. Bebeğe dedim.
Ablacığım küfür yoktu, unuttuk değil mi?
Bu küfür sayılmaz da onu yanlışlıkla dedim. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Gündüz gece.
<laughs> Gerisini bilmem kanka.
Evet. Daha yeni başlıyor bu bölüm.
Evet, bu bölüm daha yeni başlıyor. Bu bana niye çok kısa geliyor? Sorabilir miyim?
Bilmem.
Özel cam için olabilir mi?
Bu arada şu an sesimizi kaydettiğimiz için yani kıyafetle ilgili şeyler konuşmayalım şu an.
Bence de.
Sen sesi konuş. Ben 2 dakikaya geleceğim biliyorsun.
Arkadaşlar tabii ki de gidiyoruz tavşanı. Takip ediyoruz. Ya niye ben bunu nasıl yakalayacağımızı biliyorum. Mutfağa giriyoruz. Orada gördüğünüz gibi kağıdı alıyoruz.
Geldim.
Koyuyoruz piyanoya. Orada da kağıt var. Onu da koyuyoruz alıp.
Bu nasıl bir evdir arkadaşım? Cinler basmış burayı.
Yatak odasına gideceğiz.
Bu bebeği ben son bölümde kesmeyi düşünüyorum. Kessem mi acaba kuzen?
Bence kes kuzenim.
Bu arada
Yatak odasından da tekrardan aldık.
arkadaşlar gerçekten bir şey diyeceğim. Gerçek hayatta bu bebek olsa ve bakıcısı olsam gerçekten çok korkarım. En başında korkmam ama sonraki şeylerde korkarım, sonraki zamanlarda. Bir de son bölümü var ya, onun son bölümü de olsa son bölümde daha çok korkarım. Çünkü büyüyor bebek. Dev oluyor.
Evet, o bölüm aşırı zor.
Bir de gözleri lazer ışığı gibi oluyor. Bir de o bölüme geçmeyi beceren çok az kişi oldu.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşürüz.
Sonunda yine bir espri yapacağım.
Hadi.
Tavukları pişirmişim, bebeği de kızartma yapmışım.
Mışım. Yapmışım.
Tavukları pişirmişim.
Tamam.